Face kralından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku konağı oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun nasıl derseniz zombilerden veya başka canavarlardan kaçıyoruz. Gördüğünüz gibi zombi baskını var şu an. Allah, ölecektim. Arkadaşlar şurada bir yer var. Burada da bir gizli bölme var. Az önce kız girdi gördüğünüz gibi. Burada bir tane bir şey var. Kafa gibi bir şey var. Neyse. Arkadaşlar bu, bu çocuk niye oturuyor lan? Bu çocuk nasıl oturuyor? Beni de alın. Lan oha. Çıktım ben de. Şöyle el fenerimizi açalım. Komutanım ne yapıyorsun? Burada kazananlar var arkadaşlar, az önce ekranda gördüğünüz. Ama ben burada tabii ki saklanmayacağım. Ben korkak değilim. Lan. Ben niye öldüm? Tövbe tövbe. Koşalım bakalım yeni canavarımız kimmiş. Canavar kim? Canavarımız dışarıda mı? Bakalım. Yok. Canavar kim? Canavar kimse çabuk söylesin. Şöyle gidelim bakalım. Oğlum şuraya niye çıkmaya çalışıyorsunuz ki yani? Ben de çıkmaya çalışayım. Ben çıkamadım. Neyse de canavar yok. Evet. Ben başka yerle... Allah. Burası lan. Ay canavar buradaymış. Ben ne diyorum, bu canavar nerede? Duvarın içine girmiş canavar. Tövbe tövbe. Hamza. Küçük kafa Hamza. Sen Rutux kanka senin ismini okuyamıyorum. Maryface. Arkadaşlar Maryface'i çok seviyorum ben. Arkadaşlar bu arada Roblox yani geçen gün çok kötü bir hata yaptı. Arkadaşlar Merse, Merface'i kaldırmaya çalıştı. Duydunuz mu? Hatta o gün yeni bir hesap açarsanız Merface olmuyordu yani. Bir de karakteriniz Bacon değil, Bacon değil yani. İnsan karakteri gibi bir şey oluyordu. Sonra Roblox oyuncuları tabi buna isyan etti arkadaşlar. Ee, Roblox hemen geri düzeltti. Yani bilmiyorum. Roblox adam Allah'ım böyle dediler. <laughs> Arkadaşlar bu çocuk ikide bir burada ölüyor. Burada ne? Allah! Kaçamadım. Burada canavar varmış. Ben duvara yapıştım.
Yeni canavar kim? Bakalım Killer Red Shazo. O ne lan? Allah. O kim lan katil gibi? Mor bir kafa. Uzaylı mı lan bu? Bakayım. Şöyle iyice yakından bakalım da. Kız bu arada çok iyi kaçıyor. Ben de katılayım. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil. Gel bili bil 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 bili bil. Evet, az önce bir tane vurdu birisini ama kime vurdu? Bak ben onu kovalıyorum. O kızı kovalıyor. Kız da kaçıyor. Aa, bana geldi. E bana tek attı bu. Ay kız da öldü. Kim dak dak geliyor? Hım. Nerede katil? Aa katil. Ana! Kardeşim. Bir tanesi elim altta, bir tane elim yukarıda kaldı ama. Lan! Bu benim. Arkadaşlar burada okul çantam nasıl? Top oynamaya gidiyorum. Neyse. Ana, ana, ana. Ne? Buza zıpla. Lan? Buna zıpla diyor. Aa, burada bir şey var. Keşke bilgisayarda olsaydı ya. Shift Lock'la bakardım ne olduğunu. Shift After oy. Ee, Nur gitti Nur. Hayırdır? Aa! Lan! Lan o ne? Çok kötü bir görüntü var şu an orada. Neyse ben geri gideyim. Gel diyor. Neye geleyim? Hayatta kalanlar yine. Canavar yok oldu. Ya siz orada niye bekliyorsunuz ya? Gelseniz oyun oynuyoruz şurada. Şu tipime bak. Çok yakışıklıyım abi. Böyle bir yakışıklı. Lan! Bir doğsaydık abi, ne oluyor ya? Lan ben niye bakon oldum? Ay bakon demişim, niye noob oldum? Reset çek. Üf. Totem da çok güzelmiş. Heh, düzeldi. Nerede lan bu canavar? Ben bunun tipine bakacağım da. Nasıl bakarım? Aa! Kanka sen niye uçuyorsun ya? Ya bunlar dışarıya çıkmıştı. Nasıl çıkılıyor dışarıya? Arkadaşlar dışarıya nasıl çıkılıyor? Allah, yine geldik buraya. Aa! Lan kaçamıyorum.
Oğlum bunlar dışarı nasıl çıkıyor? Lan bunlar dışarı nasıl çıkıyor? Gidelim bakalım. Ben niye hep aynı yerde gidiyorum ya? Buradan mı çıkıyorsunuz? Aa, buradan çıkılıyormuş. Senin tipine bir bakacağım, bir zıplama. Tipsiz maymun. Bakalım şöyle ışıkta tutalım. Abi bu eğlencesiz ya. İçeriye gidince. Gelme abicim. Oğlum ışınlanıyor bu ya. Ben niye öldüm? Arkadaşlar diğer tur ölmemeye çalışalım, tamam mı? Sen niye yüze bak? Ben, ben bir tuvaletim geldi. Lan burası bayanlarmış. Erkek gel lan buraya. <laughs> Oğlum bu ne ya? Böyle ne biçim tuvalet bura? Tek bir tuvalet var. İki tane neydi lan bunların adını? Şıfar mıydı neydi? İki tane suluk yer var. <laughs> İki tane de çeşme var burada. Arkadaşlar diğer turu hiç ölmemeye çalışalım. Tamam mı? Lan ne oluyor? Diğer tur dedim, diğer tur oldu. Gidelim. Oğlum bunlar niye ölüyor? Tur bitti tur. Ben niye böyle yavaş koşuyorum lan? Ben koşa bastım hala yavaş ko- Tövbe, heh, düzeldi. Kimmiş yeni canavarımız? Chucky mi lan o? Oğlum bunlar niye zıplıyor? Bu, bu ne biçim tip lan? Bu ne biçim tip? Açayım şöyle. Kanka e, senin tipin de bayağı güzelmiş ya. Evet evet. Bakalım şöyle. Abi ben burada arkasına gideceğim ya. Arkası daha güzel. Aa! Değil. Bak. Huh. Diğer turu hiç ölmemeye çalışacaktık hani ya. O ne lan? Kanka elini mi uzatıyorsun bana? Aa, o kızı da gitti. Arkasında dans etmeysem. Arkadaşlar arkasında dans etmeye çalıştım ama olmadı. Çünkü neredeyiz? R on beş animasyonundayız. Oğlum eh, dışarıya gel. Aha kız du Aa, yok kız demiş. Kanka ne yapıyorsun? Lambaya ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum bu ne? Aa! Canavarın arkasından gideceğim. Lan ne oluyor? Arkadaşlar diğer tur hiç ölme. Oğlum gıcık mısınız lan siz? Şuradan kaçam.
Bir dakika lan. Anam. Jeff the Killer mı lan bu? Ben anlamadım. Jeff the Killer değil lan bu. Başka bir şey bu. Lan ne oluyor? Ay geldi oraya, geldi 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 geldi. Git onu öldür. Git onu öldür. Beni sal. Sal beni lan. Al beni. Ya of, yine birinci olamadık. Kill, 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 kill. Şu dışarı gideceğim. Şu tipsiz canavar. Ah ah. Oğlum ne gülüyorsun lan? Öyle bir... Arkadaşlar oyun seslerini açın, gülüşüne bakın. Görüyorsunuz mu gülüşü? Bak gülüşe bak. Ay. Kanka çok tipsiz gülüyorsun söyleyeyim. Ya gülme yeter. Ay çok açtık ya. Kanka ne yapıyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz? O kadar İngilizce bilmem ama. Bakalım. Kanka hadi klavyemi verir misin? Ah, ah. Boş ver. Komutan. Komutanım. Komutanım siz nasıl komutansınız? Orduya haber verin şu canavarları öldürsünler. Bu Çin komutanı mı lan? Lan bir olduğun yerde kal, onu anlayacağım, bir dur. Lan bir dur bir dur. Çin komutanı bu. Evet. Komutan galiba kaçıyor. Kom- nasıl komutansız? Arkadaşlar bu Çin komutanı. Ben eskiden asker olmak istiyordum. Deli gibi askerlik oynuyordum. İşte asker şeyleri izliyordum. Ondan bilirim ben. Amerikan askerini de bilirim yani, merak etme. Oğlum o ne lan? Tövbe tövbe. Oğlum ya oğlum şu müzik açtılar ya. İsveç'e takoz açtılar. Bakayım. Baba. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ok diyor rip. Sen ölü müsün? Ölü aile diyor. Senin ailen ölü mü? Bacon. Ne oluyor lan? Ya kanka telif yiyeceğim. Bir açmayın şu müzikleri. Nerede lan bu? Anam! Şehit olmuş. Elfa lan ölüsü yok oldu.
Jeff the Killer gelse çok iyidir ya. Jeff the Killer yüz korkunç ya. Lan Rip Family öldü. Rip Family orada doğdu. Oh. Ne oldu lan? Ben niye öldüm? Allah Allah Allah, hala aç. Rüzgar Reis. Ben niye öldüm? Bu mu lan katil? Bu mu katil? Bakayım. Ay buymuş. Ben bunu normal oyuncu sanıyordum ama ya. Haksız lan. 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 Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar diğer tur hiç ölmeyeceğim. Hatta ondan sonraki turlarda hiç ölmeyeceğim. Sizlere söz veriyorum. Sö söz veriyorum. Söz Lan! Söz veriyorum. Heh. Ya ben bu canavarı atlatıp geliyorum. Arkadaşlar Rip Family yine öldü. Bu canavar o duvarın arkasında ne var ya? Duvara yapışmış bu. Burada değil. Heh, burada tuvalette. <laughs> Yalnız bayan, burası erkekler tuvaleti. Değilmiş. Anam. Neyse ben buraya atlatıp geliyorum. Şu tipime bakın be. Uf, şu gözlere bak. Jilet jilet. Evet arkadaşlar, ben tam videoyu durdurdum. Yeni bir canavar geliyor. Bunda ölmeyeceğim. Canavara bakacağım ama dışarıdan. Daniel. Daniel mı? Daniel nasıl oluyor? Daniel kim oğlum? Bu ne lan? Oğlum kaşar mı lan bu? Ben anlamadım, bu kaşar mı? Bu ne lan? <coughs> Bu ne oğlum? Bu tip ne? Tipe bak ya. Kanka gelin gelin, canlanmıyor bu. Sen benim en tipsizimsin. Üzümlü kek olursan ekşi olursun. Bu tip ne oğlum? Şunun tipine bir bak. Burun deliklerin kanka gözlerinden büyük. Biliyorsun değil mi? Wii, pış. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan beni bir yere ışınladılar. Beni bir yere ışınladılar.
Kardeşim. Lan. Ben öldüm mü ki? Ölmedim ki ben. Lan. Oğlum ölmedim ki ben. Allah Allah. Arkadaşlar biz bunu saymayalım. Durduk yere öldük. Kazandık sayalım bunu. Tabii ki no mu? Hiç ölmeyeceğim için kazandık sayalım. Ama bu tip ne ya? Yine canlanmıyor bu. E, canlanmıştı bu ya. Bak canlanmış ama şey olmuş. Geri gitmemiş. Heh, kazandık galiba. Ha bak şurada en sonunda bir R vardı. R yüz yazıyordu. Demek ki boş boşuna ölmemiş. Kanka bir bismillah ya. Kanka bir doğsaydım be ya. Oğlum. Heh bak bu çok güzel bir canavar. Kankam. Aa. Kanka nereye soktun beni ya? Bu ne ya? Öf ya. Durduk yere öldük yine. Bak şuna bak. Götüme değil. Green. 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 Ben şuraya çıkacağım. İki kere iki iki. Oyunun sesi. Kanka böyle bir ses yok ya. Oğlum. Lan. Bağırma lan. Anırma anırma. Tamam abi, özür dilerim abi. Yatırdı lan bu beni. Daş da go de go de go di go di go di. Oğlum beni öldürme ya. Ben buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz da bu can... Aa! Canavara bir şey oldu diyecektim. Kafası yukarıya kaldı. Bak yine orada koşuyor ya. Neyse ben geçip geliyorum. Evet arkadaşlar bitti. Gördüğünüz gibi. beş saniye sonra ee, yeni canavar doğacak. Ben bu sefer buraya geçeceğim. Bunu da ölmek istemiyorum. Bakalım nasıl bir şey. Bu ne lan? Lan? Canavar o muydu? Canavar doğmuş bile. Abi, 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 abi. Bakalım. Ben olsam kanka çıkmam dışarı.
Bu ne? Bu ne oğlum? Ben bir şey söyleyeceğim. Bu ne? Tabi simge var. Ben bir şey soracağım. Bu canavar nerede? Canavar dışarıda mı yoksa içeride mi? Ona göre dışarı. Burada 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 burada. Bu az önce herkesi bıçaklıyordu. Şu mavili dan. Bakın bu bıçaklıyordu herkesi. Bir şey değil mi? O katil galiba. Oğlum bu hile mi? O kadar hızlı nasıl koşuyor ya? E tamam ben hızlı koşuyorum da. Baksanıza. Şu elinde hız şeyi olan bile o kadar hızlı koşamıyor. O nasıl o kadar hızlı koşar lan? Oğlum bu hile lan. Ya ay uf ay duy ay duy. Şöyle gidelim. Fenerler elimde bakıyorum. Gördüğünüz gibi de selam bacım. White guys. Abi canavar oraya girdi sanırım ya. Bu nasıl canavar ya? Lan ne oluyor? Lan canavar buraya geldi. Rüzgar Reis. Bakın oradayım. Aha, aha, aha. <laughs> Tövbe tövbe. Dan dan da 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 dan dan da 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 dan dan da da da. Da abi canavar değilmiş. Lan ne oluyor? Benim niye canım gitti lan? Anam o ne? Tövbe tövbe. Lan bundan iki tane var. Aa! O çığlık sesi benden mi çıktı? Oğlum bu hile ya. Hileleri sevmem. Ana. Oy. Kanka don. Selam. Bak orada bir tanesi de. Oğlum bunlar nerede buraya geldi? Dep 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 dop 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 dış dibili dom. Hop hop. Dur bakayım. Oh. Kim? Kim lan canavar? Canavar nerede? Canavar buradaydı az önce. Canavar yok. Yok canavar yok.
Dışarı çıkmış olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Lan ben nereye uçtum? Oğlum bu ne ya? Bu... Lan canım gitti benim, burada canavar. Oğlum bu beni takip ediyor ya. Dın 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 dın. Evet, çıkamadım. Lan! Canavar oradaydı. Ay! Ya bunlar bir şey söyleyeyim mi? Bunlar Lego oyuncaklarına benziyor değil mi? Evet evet. Bunlar Lego oyuncaklarına benziyor. Bir de bunun isimleri ne hocam? Ah! Vurdu. Siz kime atar yapıyorsunuz oğlum? Yine kazandık. Rip Family yine çıkamadı oraya. Don. Dan dan dur Alex. Yine mi bu Alex lan? Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ha, o minnak Alex'miş. Bakın şuradaki Alex. Görüyor musunuz? Kanka sen beni nasıl öldürüyorsun ya? Tek atıyor. Evet. Lan. O ne lan? Yeşil beyin mi olur oğlum? Sümük beyin. Git buradan. Kırarım seni. Ay. Of. Lan oğlum ne yapıyorsun? Bu cama girdi. Bak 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 bak. Sportifimiz kağıt gibi olmuş. Artık yemeye yemeye. Birisi F L'ye yazdı ama. Neyse kapatacağım chat'i. Oğlum bu niye ölüp duruyor lan? İyi misin? E şunun sesini bir dinlesenize, bakın bakın. Sese bakın. Şunun sese bak ya. Böyle bir şey olsa labans. Abi ne biçim ses? Sen konuşma ya, konuşma ya. Öf. Kardeşim sen konuşmasan olmuyor mu ya? Neyse ben gideyim. Canım sıkıldı canım. Bu Alex nereye gitti? Ne yapıyorsun lan orada kağıt? Şu tipine bak. Oğlum ne oluyor ya? Bir de incelip kalınlaşıyor. Totona girdik ama sorun olur mu? Hemen ittirme.
Heh, yine kazandık. Tam ortaya geçtik bu sefer. Kardeş. Lan. Dan ne oldu sana Dan? Dana gibi olmuşsun Dan. Hani? Lan bu mu geldi ya? Oğlum bu uçuyor lan. Bu uçmayı bulmuş. Lan. Lan bu duvarın içinden geçiyor. Lan Allah kaç. Run. Abicim bu duvarın içinden geçebiliyor biliyorsunuz değil mi? Den. Oh. Ha bak yine bir elim aşağı bir elim yukarı göster. Pilot şey gibi oldum ya. Neyse buraya geçeyim. Dan da buradaymış. Hileci Dan. Şu anda kardeşim siz orada ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun oğlum adama? <laughs> Heh, geldi. Gelme gelme. Gelme. Of ayağım çarptı. Ay Nuri Nuri Nuri. Ne diyorum lan ben? Kardeşim şöyle gidelim. Arkadaşlar. Bakın. Ne oldu lan benim yüzüme? Ha? Arkadaşlar bakın. Hala abone olmayıp like atıp bildirimleri açmayan varsa onları yapsınlar. Yapmayan olursa var ya. Var ya. Bu canavarları yem ederim. Anladınız. Tamam mı? O yüzden like at. Bakın ben o kadar emek veriyorum. Tamam mı? Siz sadece beş saniyenizi, hatta ne beşi, iki saniyenizi alıp aşağı kaydırıp o kırmızı abone tuşu ve like tuşuna basacaksınız. Bir de hemen benim videolarımın gelmesini istiyorsanız ee, bildirimleri de açacaksınız. Tamam mı? Bu son turumuz olsun. Bakalım ne gelecek. Bu sefer burada beklemeyeceğim. Şöyle bir gidelim bakalım. Taştan bir kutu adam izin verirse bakalım ne gelecek. O ne lan? Abi lan ne oluyor? Help, help, help. O ne ya? Lan ne oluyor oğlum? Benim canım gidiyor. Brrra. Bu sefer de brrra diyor. Brrra. Abi sen deli misin lan? Brrra. Help, help. Öyle bir şeyler diyor. Brrra. Şuna bak. Bakın bakın sesine bakın arkadaşlar.
Bu ne lan? Arkadaş sesini duyuyorsunuz mu? Brre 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 help. Help me. Al çık hadi. Kanka üç kişi lazım buna ya. Dan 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 dan. Ne oldu lan? Pardon da ben niye öldüm lan? Ben az önce yukarıya mı çıktım? Oha! Evet, Dan da öldü. Help diyen adam da öldü. Of, nefesim kesiliyor. Hadi çık bakayım, çık. Ah be. Kanka bak böyle çık. Lan ben çıkıyordum. Bin lan kafama. Bin. Tamam. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorsun, seviyorum. Görüşürüz. Kendinize bakın, tamam mı?